Bergkamen demek, çağlara ve nesillere ışık tutacak, rehberlik yapacak, mazisini bilen, çağı kavramış, istikbale ümit, heyecan ve ferasetle bakan, gittiği her yerde gül gibi kokan, hayata Kur'an ve sünnet penceresinden bakan, ilim, irfan ve hikmet sahibi hocaların yetiştiği ocak demek, medrese demek, akademi demek. Gelecek tasavvuru olanlar, medeniyet inşası mefkuresine inananlar, mazi ile atiyi ilim, irfan ve hikmetle buluşturmak isteyenler, gecelerde dualarıyla, gözyaşlarıyla seccadesini ıslatanlar, dünün hengamesinde yılmadan, bıkmadan, sağına soluna bakmadan, ivme ivme, nakış nakış, sevgi, muhabbet, meveddet ve feyiz dokuyanlar, işte çağlara ışık tutacak, rehberlik yapacak, kalplere köprü kuracak, vahiden alarak ilhamı, arz edecek bütün gönüllere İslam'ı. Bir topluluk ki ilimle meşgul, bir kurum ki, bir Bergkamen ki sinesinde yıldızları var. Hedefine rızayı bari ve bütün insanlığı koymuş bir topluluk var. Aziz dostlar, hadi sıra bizde, sıra sizde, hepimizde. Biz gideceğiz, eserlerimiz kalacak. Kabrimiz bu kandillerle nurlanacak. Huzuru ilahide yüzümüz ak olacak. bir iki Mayıs Hasenat T V'de inşallah Bergkamen için hep beraber gönül gönüle, el ele dualarımız ve katkılarımızla beraber olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.